Merhaba. Dünya turuma başlıyorum. Bugün <coughs> otuz Ağustos Zafer Bayramı ve ben bu anlamlı günde yola çıkıyorum. Ee, şu anda Gebze'deyim. Gebze otoban gişelerinde yolculuğuma başlıyorum ve otostopla başlıyorum. Evet, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı, yolculuğa başladım. Hatta e, ilk otostopla ilk yolculuğumu yaptım. E, güzel bir baba oğula denk geldim. E, bir yere gidiyorlardı ama e, kamerada görünmek istemediler. O yüzden de onları çekemedim. E, yol üstünde, otobanda bir dinlenme tesislerinde onlardan ayrıldım. Orada bir e, oturup hem biraz dinlendim hem de kahve içtim. Sonra yola devam etmek istedim. Tam ayrılırken, daha kamerayı bile açamamışken sağ olsun Ali Kaptan. Ali Kaptan denk geldi. Ee, onunla birlikte yolculuğa devam ediyoruz. Ee, Ali Kaptan'la buradan, yani İzmit tarafında bindim. Ee, Gerede'de kendisi Ankara'ya yük götürüyor.
Evet.
Tırcı bir abimiz. Kendisi Ankara'ya gideceği için ben Gerede'de müsait bir dinlenme tesislerinde inip Karadeniz'e doğru devam edeceğim. Ali Kaptan'a da teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Burada e, yoluna taş çıkmasın.
Başarılarının devamını dilerim. Amin cümlemiz inşallah.
Kazasız belasız güzel bir yolculuk diliyorum.
İnşallah.
Evet, ilk yolculuk devam ediyor. Güzel bir şekilde Batum'a en kısa zamanda ulaşmak dileğiyle. Şu anda saat üç. Ee, ben on ikide evden çıktım ve şu anda şu anda Hendek'teyiz değil mi?
Hendek. Aynen, Hendek'e geçiyoruz şu an.
Hendek'e yaklaşık bir e, nereden baksanız hemen hemen bir yüz kilometre falan gelmiş oldum Gebze'den.
Aynen.
Yola devam.
Ali Kaptan teşekkürler. Biraz rüzgar var. İnşallah ses düzgündür. Ee, Ali Kaptan'dan ayrıldık. Ee, beni Bolu Dört Liman tesislerinde bıraktı. Ee, o buradan Ankara'ya gidiyordu çünkü. Ben Gebze'den Karadeniz tarafına döneceğim. Bekliyorum. Ee, şu an saat beş yirmi. Bir on beş dakika oldu. Bakıyorum. Otostop çekiyorum. Devam. Geçenler oluyor. Bir araç durdu. Ankara'ya kadar götüreyim dedi. Ama Ankara tabii ki işimize gelmiyor. Karadeniz'e geçeceğiz. Bakalım, bekliyoruz. Arabalar geçiyor. Duran yok henüz. Bakmaya devam. Otostopa devam. Çok güzel esiyor. Gölgeye de gelmişim. Güneş de yok. Sakaryalı hemşerim. Hemşerim geçti Sakaryalı. Almadı ama. <laughs> İstanbul bakıyoruz, bekliyoruz bakalım ne olacak ne bitecek. Evet, birazcık gösterelim. Gelen giden şu anda yok. Aha bir tane, o ne ya, geçici plaka mı, yurt dışı plaka mı? Sarı plaka. Deneyelim. Bakalım. Yurt dışı plaka ama tabii durmuyor. Hollandalılar tabii ki de duran yok. Böyle çantadayken videoyu başlatsam ne olur? Nasıl çekiyor? Çekiyor. Gayet iyi. Umarım sesli de sorun olmaz. Ufuk çizgisini ayarlamamış. Valla şu anda kamerayı çantaya bıraktım. Çekime başladım. Bakalım ne kadar olacak. Zaten editte keserim. Evet. elli yedi. Olmadı. Ankara gene olmadı. Vay anasını. Oyuna mı geldik? Güzel. Sen durur musun? Sen de durmadın. Sen durur musun? Sen de durmadın. Hadi bakalım. Devam. Olacak bu, inanıyoruz. Vay anasını. İstanbullu. Senin araban lüks, zaten durmaz.
Vay anasını. Ulan dayı. Gelme. Gelme. <laughs> Ne tarafa? Olmadı. Karadeniz. Karadeniz. Olmadı be. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet. Evet. Teşekkür ederim. Eyvah. İkinci Ankara. Duran ikinci Ankara oldu. Teşekkür ederim dostlar. Ama olmadı. Hova! Dayı nereye gidiyorsun ya? Dayı nereye gidiyorsun? Eyvallah dayı, sağ ol. Oo. elli dokuz olur aslında la. Bana mı duruyorsunuz? Bana mı durdunuz? Durmadınız mı? Tüh. Keşke bana dursaydınız ya. <laughs> Vay anasını, oyuna mı geldik? Bana mı durdunuz be? Durmadınız mı? Hadi bana durun. Vay anasını. Vay anasını. Oyuna mı geldik? Ankara'ya gitmiyorum. Çok Ankara plaka var ya. Çok var Ankara plaka da Ankara'ya gitmiyorum ki. Konyalı, sen zaten işime gelmezsin ki. Ankara Gölbaşı'ndan Konya'ya döneceksin. Evet, Karadeniz'de pek araba geçmedi. Plakadan en azından. Çok Ankara geçiyor. Tabii Ankara'ya yakınız. Ankara güzergahı, Ankara istikameti. altmış yedi, altmış yedi, altmış yedi gitti Zonguldak.
Olmadı. Vay anasını. Antepli. Antep'in hamamları. Sen nereye? Sen de Ankara olmazsın. Olmadı, olmadı. Bana mı duruyorsunuz? Keşke. Durmuyorsunuz bana. Sen de Ankaralısın dayı. Ankara olmaz ki. Sen nereye? kırk yedi neresiydi? Oo, olmaz. Samsun.
Samsun.
Süper. Kayıt ediyorum ama sorun yok değil mi? Arkaya bırakıyorum çantayı. Şu kameramızı alalım. Şunu buraya. Çok teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Merhaba.
Merhaba.
Bulduk.
Hayırlı olsun.
<laughs> Vallahi denk geldi. Ee, kardeşim Samsunluymuş. Samsun plaka. Biz de Karadeniz'e gidiyorduk. Denk geldi. Samsun'a kadar devam.
Süper.
Görüşürüz. İsim neydi?
Eren.
Eren. Çok memnun oldum. Cem ben de.
Ben de çok memnun oldum.
Yolda devam. Günaydın. Evet, Eren kardeşim de sağ olsun. Ee, dört divan tesislerinden Samsun'a kadar birlikte yolculuk yaptık. Ee, akşam saat on buçukta Samsun'a vardık. Fazla bir şey, e, çok karanlıktı. Kayıt almaya çalıştım ama hiçbir şey gözükmüyordu. O yüzden kayıt alamadım. Ee, yolda Eren kardeşimle bayağı bir sohbet ettik. yirmi yaşında, Mükemmel bir gencecik delikanlı. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyor. Güzel, geleceğin mühendislerinden. Mesela o da ee, Erasmus'u hak etmiş ama ee, vize problemleri yaşıyor. İki kere vizesi red yemiş vesaire. Ee, ülkemiz maalesef ki vize problemleri çok çok söz, söz konusu. Ee, şimdi ben Samsun'dan otobüsle Artvin Sarp Kapısı'na geldim. Şu anda Sarp Gümrük Kapısı'nın oradayım. Ee, yirmi dört saat geçmeden, yani tam hatta ben dün saat on ikide çıkmıştım. Şu an saat on. Ee, Gebze'den başlayan yolculuğumuz Sarp Kapısı'na kadar geldi. Ee, telefon çalıyor. Telefona bakayım. Evet. Haydi şimdi Gürcistan yolculuğumuz başlasın. Ama önce şuralarda bir kahvaltı yapayım diyorum. Ya da Gürcistan'da mı yapsam bilmedim, bilemedim. Şu anda e, Sarp Gümrük Kapısı'nın oradayım. Şuradan geçeceğiz. Ve artık Gürcistan başlayacak. Hepimize güzel bir video olur inşallah. Siz ekran başında izlerken keyif alırsınız. Ben yollarda keyif alırım. Güzel bir macera başlıyor. Başlasın bakalım. Evet, Gürcistan'a girmiş bulunmaktayız. Gürcistan'a girdik. Şimdi ileriden otostop çekeceğim. Batum'a kadar devam etmeye çalışacağım. Ama şu anda Gürcistan girişini yaptık. Devam edelim. Evet, kapıdan geçtik Gürcistan'da. Gürcistan'da geçer geçmez kapıdan zaten sahilde insanlar yüzüyor. Gayet de güzel. Ne karışan var, ne bağıran var, ne yasak var. Bizim biliyorsunuz birçok Türk sahilinde yasak var. Giremiyorsunuz, denize gidiyorsunuz. Denize girmek yasak diyorlar. Ne alaka?
Evet, Gürcistan'a geldik. Devam edelim. Bakalım, devam ediyoruz. Bir, e, şimdi e, Gürcistan para birimi lari. Şu anda bende hiç lari yok. T L var. Biraz dolar var. Ama e, biraz araştırdığımda, araştırmalarıma istinaden ileride daha uyguna e, kur daha uygun diyorlar. Biraz daha ileriye gideceğim. İleriye gidip ileride halletmem lazım. E, sim kart almam lazım. E, ben Gürcistan için kendime on beş gün vermiştim. Bir on beş günlük e, internet bulmam lazım. Bir sim kart satın almam lazım. Ondan sonra da devam edeceğiz. Görüşürüz. Şöyle denizi göstereyim. İnsanlar yüzüyorlar. Görüşürüz. Evet, e, kapıda ilk otostopumuzu çektik. Teşekkürler. Thank you so much. E, şimdi Batum'a doğru devam ediyoruz. Batum'da görüşürüz.